Merhaba arkadaşlar. Erzurum'dan selamlar. Evet. Bugün hava yaklaşık on bir derece. Çok güzel bir gün. Ben de bisiklet turlarıma başladım. Yaklaşık beş aydır Erzurum'da bisiklet binemiyordum. Bugün rüzgarlı olmasına rağmen e, gayet güzel bir gün. Karşımızda Palandöken bütün heybetiyle beyaz gelinliğini çıkartmış, halen daha bembeyaz. Çok güzel. Evet, Cuma günü e, Ejder Tepesi'ndeydim. Kayak yaptım. Bugün de bisiklet turlarıma başladım. Evet, söylediğim gibi beş aydan sonra ilk defa bisiklet turlarına başladım. Arkada iki kişi daha bisiklet kullanıyor. Evet. Bugün rüzgarlı olmasına rağmen güneşli ve güzel bir gün. Bugün Balıklı Göl'e gideceğim. Balıklı Göl, tabi Urfa'nın Balıklı Gölü değil. Burası Erzurum'un Balıklı Gölü. Bakalım. Ee, yakın bir yer zaten. Buradan on kilometre falan e, şehrin dışında bir Söğütlü diye bir köy. Söğütlü köyünde Balıklı Göl. Bu da çok meşhur. Gidip bir gözlemleyelim bakalım nasıl. Evet. Özlemişim bisikletimi. beş aydır Erzurum'da kıştan dolayı bisiklet kullanamadım. Tabii İstanbul'a gittim. İstanbul'da bir tur yaptım, Boğaz turu. Erzurum'da biliyorsunuz mevsimden dolayı bisiklet sezonu. Ha, kışın da kullanılabilir ama e, tabii soğuk oluyor. Hasta eder yani. Evet, arkada Palandöken muhteşem bir ambiyans veriyor arkadaşlar. Evet. Hava güneşli olmasına rağmen rüzgar güçlü. Evet arkadaşlar, şehrin dışına çıktım.
Yaklaşık e, navigasyon dokuz kilometre gösteriyor. dokuz kilometrelik bir e, yol var. Benim için çok tabii kısa bir mesafe. Ama keyifli bir gün. İnsanlar, e, çiftçilerimiz tarla sürüyor artık. E, Ekim zamanı geldi. Erzurum'da tabii bahar biraz geç geliyor. Ben üç hafta önce, yaklaşık üç hafta önce Urfa'dayken Urfa'da e, bahar çoktan gelmişti. Erzurum biraz daha iklim olarak baharı geç karşılıyor. Oldukça rüzgarlı. Tabii arkadaşlar, Palandöken arkamızda muhteşem bir görüntü. Bembeyaz. Halen daha kayak yapılıyor. Evet, devam ediyorum. Rüzgar karşıdan vurmasına rağmen yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şu an Yarımca köyüne geldim. Burada insanlar e, bahçe temizliği yapıyor. Bahçelerini temizliyor. Bahara hazırlık. Yaprakları, o dökülen yaprakları yakıyorlar. Evet. Bakalım bu köyü geçtikten sonra navigasyon öyle gösteriyor. Bu köyü geçtikten sonra Balıklı köye ulaşacağız. Balıklı Göl'e. Şöyle bir vatandaş görürsek sorarız tabii. Sormak en güzeli. Evet arkadaşlar, Adaçay Mahallesi geçen Adaçay köyüne geldi. Burada gençler top oynuyor. Burada sordum, şu iki çatal ayrılıyor burada. Ee, Söğütlü tarafına üç kilometre Söğütlü yazıyor. Söğütlü yolunu takip et dediler. Burada gençler bahar, baharın sevinciyle tabii. <laughs> Tamam diyor ki haberlere vermeyin bizi diyor. <laughs> Gençler. Esprili gençler. Evet, biz de çocukken böyle yeşil bir yer bulduk mu ne top oynardık ya. Vay be.
Çok güzel, çok keyifli maç yapıyorlar. Tabii gençlik müthiş bir heyecanla, keyifle toplarını oynuyorlar. Evet. Ben şimdi buradan üç kilometre Söğütlü tarafına gideceğim. Evet, Söğütlü köyüne varmadan önce burada çok güzel bir su akıyor. Burayı çekmeden geçmek istedim. Harikulade bir görüntü. Arkadaşlar, bisiklet böyle bir şey işte. Güzel bir an yakaladığın zaman hemen durup o anı ölümsüzleştirebiliyorsun. Evet. Baharın habercisi kuşlar ötüyor. Evet, dağlarda, zirvelerde eriyen karlar tabi aşağıya doğru bütün coşkuyla akıyor. Evet, yaklaştık artık. iki kilometre falan kaldı. Bakalım Balıklı Göl, Erzurum'un Balıklı Gölü nasıl göreceğiz. Merhaba arkadaşlar. Erzurum'un Söğütlü köyündeki Balıklı Göl'e nihayet ulaştım. Şimdi burada balıkları görebiliyor musunuz? Evet. Gerçekten arkadaşlar e, anlatıldığı kadar güzel, hoşuma gitti. Söğütlü Köyü ve Balıklı Göl. Tabii bu Balıklı Göl'ün e, birçok efsanesi var burada. E, bu göl enteresan bir şekilde kışın o eksi otuzlarda, eksi kırklarda donmuyor. Sürekli suyun sıcaklığı eksi on, artı on sekiz derece. Donmaya, donmuyor su. Kışın o ayazında donmuyor. Balıkların rengi böyle e, Yanık bir siyah, siyahımsı bir renk. Tabi efsane, burada anlatılan efsane şöyle. Burada Türk akıncıları e, şehit düşüyor ve balığa dönüşüyor. Evet. Çok ilginç, çok mistik, fantastik bir yer. Balıkların rengi gerçekten çok enteresan. Mükemmel bir yer. Evet, Erzurum'a şöyle yaklaşık on kilometre dışarıda Söğütlü Köyü. Söğütlü Köyü'nde çok ilginç bir tane de kırmızı renk var. Tek kırmızı olan tek balık burada. Çok enteresan. Diğerleri hep koyu renkli. Bulut renginde, koyu bulut renginde. Bu kırmızı. Evet. Çok dinlendirici bir yer. Evet arkadaşlar. Gerçekten Erzurum Söğütlü köyündeki Balıklı Göl anlatıldığı kadar güzel. Şimdi şu e, yukarıdaki kayalıkların üzerine çıkıp de oradan tepeden çekim yapacağım. Evet, çıkalım bakalım. Kuş bakışı nasıl gözüküyor. Evet, şöyle bir tepe var arkadaşlar. Tepeye çıkıp tepeden gölü çekeceğim. Enteresan kayalar var burada. Gölün hemen üzerinde.
Fantastik bir yer belli yani. Evet. Muhteşem bir görüntü. Karşıda Palandöken. Evet, arkamda Balıklı Göl. Efsane Balıklı Göl. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi gizemli bir havası var buranın. Tabi efsaneler de var. Her yerde olduğu gibi buranın da halk arasında geçmişten gelen bir efsanesi var. Ve insanı da etkileyici bir ambiyansı var. Buradaki suyun donmaması, kışın sürekli on sekiz derece olması, balıkların e, yaz kış burada yaşaması insana biraz tabii gizemli geliyor. E, etrafındaki suların donmasına rağmen bu suyun donmaması çok enteresan. Tabii balıklıların buradaki e, o zaman işte savaşta Türk akıncıların şehit edilip balığa dönüştüğü şeklinde bir efsane var. Tabii bu her yerde yöresel efsane. Evet, Balıklı Gölü gördükten sonra tam köyün çıkışında bir at binen arkadaşı gördüm. Burada herhalde ata antrenman yaptırıyor. Evet, çok güzel bir at ama Doruk.
Doğru değil, kızıl.
Kızıl mı deniyor? Doru ne renk oluyor?
Doğru da kahverengi.
Kahve oluyor. Pardon, o zaman ben karıştırdım. Bu şimdi ciritçi mi bu arkadaş? Cirite hazırlık yapıyor. Evet, kızıl bir at. Çok güzel maşallah. Harika bir at.
Maşallah çok güzel, bakımlı, kasları falan muhteşem. Evet arkadaşlar, dönüyorum artık. Şimdi dönerken rüzgar arkamda, gayet güzel akıyorum. Giderken çok zorlandım. Çok rüzgar vardı. Evet. Palandöken manzarasıyla gidiyorum. Muhteşem bir manzara. Evet, rüzgar da arkamdan vuruyor ve akıyorum adeta. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Halen daha kayak yapılıyor. Balıklı Göl'den gerçekten çok etkilendim. Balıklar Urfa'daki Balıklı Göl'ün balıklarıyla aynı renkteydi. Çok şaşırtıcı. Evet, Palandöken'in manzarası büyüleyici. Evet, gerçekten büyüleyici bir manzara. Evet, yolda bir çiftliğin köpekleri yine bayağı heyecanlandılar. Bisikletçilerin en büyük, en korkulu rüyası köpekler. Şuraya bak ya, celallenme ya, celallenme, tamam, sakin ol. Tamam, tamam, tamam. Niye bu kadar bisikletlere düşman bunlar ya? <laughs> Çok tatlısın, çok. <laughs> Evet, gerçekten köpeklerin tacizine çok maruz kalıyor bu bisikletliler. Adeta böyle bıraksalar yırtacaklar insanı ya. Halbuki size bizim ne zararımız var, yolda gidiyoruz. Beni arkadaşlar Çıldır Gölü'nde bir sıkıştırdılar, aman Allah. Adeta yırtacaktılar ya. Zor kurtuldum. Evet, gerçekten Palandöken bir efsane ya, şuraya bak. Şu görselle bisiklet binmek ne kadar keyifli ya. Şu manzara var ya, doyumsuz.